Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kilis ili Polateli ilçesi Bağarası Köyü Muhtarı Mürsel Oğuzbey ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Hoş geldiniz efendim, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönemimiz iki bin on dört Mart'ında seçilen bir muhtarız.
Birinci dönem seçildiniz. Evet. Yani bir yıl dolmak üzere on iki gün sonra.
Evet, inşallah.
Ee, karşınıza e, kaç aday çıktı? Eski muhtarda var mıydı adaylar içerisinde?
Ah, eski muhtardan beraber Evet.
Aday olarak çıktınız. Ee, kaç oy fark attınız?
otuz altı.
otuz altı oy fark attınız. Seçimlerde bu köy halkına vaatlerde bulundunuz mu?
Hiçbir vaatte bulunmadık. El, inşallah dedik, nasip olur da kısmet olur, muhtar olursak elimizden geleni yaparız dedik.
Yaparız dedik.
Ee, bir kilit taşını yaptıramadık.
Evet, onu soracağım zaten sayın izleyiciler.
Üç.
Köy Polateli ilçesinin en büyük köy olduğunu söyledi arkadaşımız da sohbet arasında. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Evet. E, artı köye gelirken bir ilçe görünümü vardı karşıdan. Toplu bir köy, güzel bir köy, hoşumuza gitti. Ancak köyün içine girdiğimizde üzüldük. Neden üzüldük? Sokaklar çamur içerisinde. Şu anda dışarıda da yağmur yağıyor, yağmur suları akıyor.
Evet, doğru.
Ee, yağmur suları için altyapı oluşturulmamış muhtarım.
Ee, altyapısı var ama sular oraya inmiyor.
Yağmur sularına yapılmamış, değil mi?
Bu geçmişte e, işte üzeri kapanmış o lavaların, sular içine inmiyor. Böyle sokaklar.
Var değil mi normalde?
Var, hem hem yağmur suyunu şey yapıyor hem.
Yağmur suları için.
Yok, yağmur suları için yok. Bir şey altyapı borular var.
Yağmur suları için yok. İşte bir altyapı yapıldığında sadece e, binaların e, şey için değil, yağmur sularına da mutlaka ya, altyapı yapılmalı.
Yok. Evet, evet.
Yani merkezlerde, ilçelerde altyapı yapıldığında yağmur sularını da oraya bağlıyorlar. Ne oluyor? Yağmur suları akıp gidiyor. Değil mi efendim? Yani böyle çirkin bir görüntü oluşturmuyor. Bak arık olmuş, aşağıya doğru akıyor sayın izleyiciler. Buradan dışarıdan gözüküyor. Evet muhtarım, müracaat ettiniz değil mi bu parke taşı döşemek için?
Evet, ben müracaatta bulundum. Daha evvel
Ne zaman muhtar seçilir seçilmez mi bulundunuz?
muhtar sekizinci ayda da bulundum, altıncı ayda da gittim. Müracaatta bulundum. Genel sekreterimizle de görüştük. İnşallah dedi. Bize verdiği cevap, muhtarım ilk başta senin köyünü yapacağım dedi.
Evet ama on bir buçuk ay bitti, on iki, on iki ay bitmek üzere daha gelip bakmadılar.
Evet, bekliyoruz.
Doğru mu?
Evet, bekliyoruz.
Ölçüm yapılmadı.
Bekliyoruz. Yapılmadı.
Evet. Şu anda da işte genel seçimler var.
Evet.
Biz genel seçimlerden önce e, Nisan ayına şurada sayın izleyiciler on iki gün kaldı. E, Nisan ayında biz buranın gelip keşfinin yapılarak ölçümlerinin hizmetin de başlamasını istiyoruz değil mi efendim?
İnşallah bekliyoruz efendim. Dur bakalım. Belki seçim havasında yapılır diye bekliyoruz.
Evet. Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok efendim. Köy muhtarlık odamız yok.
O da yok.
Gördüğünüz gibi caminin altında bir boş dükkan vardı.
Burayı köy ihtiyar arkadaşları topladık. Burayı dedik böyle böyle kullanak. Tamam dediler, yerimiz yok. Burayı kullanıyoruz ama geçici olarak. Bunu yetkililerden bize bir köy konağı veya bir köy muhtarlığı olarak bir yardım bekliyoruz yani yetkililerden.
Değil mi efendim?
Evet.
Mutlaka e, buraya biz köy konağı yapılması istiyoruz. İçerisinde işte kütüphanenin, toplantı salonunun ve muhtarlık odasının ve işte taziye evinin bulunduğu bir çok amaçlı bir köy konağı, evet, yapılmasını istiyoruz.
Tabii bu örnek bir köy olması lazım. Bağarası köyü dediğin zaman
Evet. Polateli'nin çünkü en büyük köyü sayın izleyiciler.
evet bir örnek köy olması lazım.
Nüfusumuz ne kadar? Hane ne kadar efendim?
Ee, hanemiz yüz yetmiş hane.
Evet.
Nüfusumuz sekiz yüz bir.
sekiz yüz bir nüfusumuz var. Evet. Evet sayın izleyiciler, yüz yetmiş haneli sekiz yüz bir nüfuslu bir köy burası. Seçmen sayımız ne kadar?
Seçmen sayımız beş yüz.
beş yüz seçmeni var. Evet. Evet muhtarım. Sağlık evimiz var mı?
Ee, bu yukarı dağda bizim bir e, hayvanları sulamak için bir gölette bulunduk. Dilekçemizi de verdik.
Müracaat ettiniz.
Müracaatımızı yaptık. Bunu biz sekizinci ayda müracaatta bulunduk. on iki, daha halen göleti kimse bakmadılar.
Gelip bakmadılar. Değil mi? Evet. Ee, biz sayın izleyiciler, hayvan sulayışı değil mi bu?
Hayvan için, hayvanları e,
Evet. Burası kırsal bir bölge sayın izleyiciler. Geçim kaynağı hayvancılık ve tarım. Doğru mu efendim?
doğru efendim.
Mutlaka biz buranın kırsal kalkınmadan da desteklenmesini istiyoruz. Kırsal olduğu için. Değil mi efendim? Kırsal kalkınmadan bu hayvan sulakları Sivas ilinde, Sivas'ta, Erzincan'da oraları hep e, mahalle, köyleri ziyaret ettik. Hep hayvan sulakları yapılmış. Burada da arkadaşımız müracaat etmiş yetkililere biz e, yaz ayları gelmeden bunun mutlaka çözüme kavuşturulmasını istiyoruz.
Tabii tabii bir an evvel bu hayvancılığın milletin kalkınması için bu dağa göletin açılması, bir hayvan göleti sulamak için.
Değil mi efendim? Evet. Evet, hayvan göletinin açılmasını istiyoruz.
Evet. Daha işin daha bir şey tarafı var. Bizim bu arfın suyumuz akıp yıllardır Suriye'ye koyup gidiyor. Bize bir arfın suyu var.
Ne, ne suyu? Arfin.
Arfın burada arfın.
Arfin, he, Arfin.
Yıllardır bu birçok, evet arfın çayı Suriye'ye akıp gidiyor.
Arfin çay değil mi?
Suriye bunun üzerine iki tane baraj yapıyor. Biz bir tane daha yapamadık.
Evet sayın izleyiciler, bu çok önemli bir konu. İşte araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, siz de izlediğiniz gibi Türkiye'nin en ücra köşelerini karış karış gezerek halkın sorunlarını tüm dünyaya duyurmaya devam ediyor. İşte siz de izlediğiniz Arfin çayı buradan akıyor, Suriye'ye geçtiğini belirtiyor muhtar arkadaşımız. Suriye e, devleti oraya iki tane baraj yaptırmış üzerine. Biz burada bir tane gölet dahi yaptıramamış üzerine.
Evet, evet. Bir tane yapamadık daha.
Burada kırsal bölge eğer bu sulama, yani Arfin çayı üzerine bir gölet veyahut da baraj yapılsa sulu tarıma geçecek değil mi efendim?
Ya sulu tarıma geçilir.
Burada en azından millet devletin yakasına düşer, sosyal yardımlaşmaya millet oraya gidip yardım. Bu baraj olursa, tarlalara su gelirse güzel bir hayat başlar.
Evet. Daha bundan daha güzel bir cümle kullanamazdı. Görüyorsunuz sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız kültürlü bir arkadaşımız. Diyor millet devletin yakasından düşer. Çünkü sosyal yardımlaşmaya muhtaç. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim. Yani oradan var.
Evet. Kırsal yer, yani susuz. Susuz yerde ne olur? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunun için biz devlet yetkililerini, devlet su işlerini burada göreve davet ediyoruz. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da buradan sesleniyorum araştırmacı gazeteci olarak. Arfin çayının mutlaka üzerine bir baraj yapılmasını istiyoruz. Suriye'ye aktığını belirtiyor muhtar arkadaşımız. Yani Arfin çayı bakıyor, Polateli vatandaşı bakıyor.
Bakıyor.
Bakıyor değil mi? Evet.
Aynen böyle efendim.
Sloganımız da bu sayın izleyiciler. Arfin çayı akıyor, Polateli ilçesinin vatandaşları, özellikle de Bağarası köylüsü bakıyor.
Bakıyor.
Buna bir çözüm istiyoruz. Efendim, ee, ne yetişiyor genelde? Bu vatandaşlarımız burada ne yetiştiriyor?
Efendim şu anda işte arazilerimiz kuru olduğu, olduğu için, kıraç olduğu için bir de bir zeytincilik var, bir bağcılık var. Bağda şu anda fazla bir talip de yok. Çünkü üzüm işi biraz tekel kilisle kapandı, tüccarın eline düştü.
Evet.
Burada yani mağdur, üretici mağdur. Bu, bu senenin içinde zeytinyağı buna parlama yaptı.
Üretici mağdur.
Geçen sene e, yağışlarımız çok kısaydı.
Evet.
Mahsul olmadı. İnşallah bu sene yağışlarımız güzel. Allah'a hamdü semalar olsun, çok şükür olsun. Güzel yağmurlarımız var.
Çok. Evet.
İşte Arfin Barajı yapılırsa, güzel arazilerimize su gelse burada can biter. Bunu da
Evet. Yani insanı bitse eksek biter diyor sayın izleyiciler.
evet, bunu da işte
Suyun olduğu yerde her şey olur. Şöyle, burası çok güzel bir e, toprağa sahip. Daha bakir, susuz olduğu için toprak verimli değil mi efendim?
evet evet. Çok güzel. Toprağımız çok verimli. Bir suya ihtiyaç var.
Evet.
Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Başbakanımız Davutoğlu'ndan bunu bekliyoruz yani.
Evet.
İnşallah.
Evet, biz de onu aynı şekilde ifade ettik zaten e, muhtarımıza. Muhtarım e, başka yapılmasını istediğiniz bir
Bir tane de şu anda bizim e, şeyimiz var, sağlık evimiz var ama ebemiz yok. Bunu var, ebemiz yok.
Evet. Sağlık evimiz var, ebemiz yok. E, mutlaka biz bunun e, buraya bir sağlık e, personeli verilmesini istiyoruz.
Bunu bunu Sağlık Bakanlığından, Sayın Başbakanımızdan, Sayın Valimizden, Kilis Sayın Valimizden bunu bekliyoruz yani.
Evet, sayın izleyiciler, e, AK Parti Doktor Milletvekili Muzaffer Yurttaş'la röportaj yaptığımızda nüfusu baz aldıklarını belirtmişti. E, nüfusun beş yüz olarak kriter göstermişti. Burada sekiz yüz bir nüfus yaşıyor. Burada da sağlık evi var. Mutlaka biz buraya personel ataması yapılmasını istiyoruz. Buradan İl Sağlık Müdürlüğü'nü ben araştırmacı gazeteci olarak göreve davet ediyorum.
Evet. Başka var mı efendim? Emekli misiniz?
Emekliyim efendim.
Evet, çok güzel. İşte göstermiyor muhtarım ya. Yaş kaç?
Şey, üç bin altı yüzden emekli oldum.
üç bin altı yüzden. Ya S S K girişin o zaman seksenli yıllarda.
bin dokuz yüz seksen dört İskenderun Demirçelik'te e, düz dizçi olarak başladı.
Doğru. Düz olarak başladın. Ne zaman emekli oldun?
iki bin dokuzda.
iki bin dokuz yılında emekli oldun. Oradan mı çalıştın? İskenderun'da emekli oldun.
Yok, şantiyelerde çalıştım.
Burada, orada ilk girişin oradaydı. seksen dörtte.
İlk girişim orada başladı.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz biz e, vatandaşlarımıza her zaman söylüyoruz.
Allah.
Köylere gidiyoruz, vatandaşa soruyoruz. Bir sosyal güvencesi yok da bu yeni muhtar dönem seçilmiş. iki bin dokuzda da e, S S K'ya kayıt olan var. iki bin beşte ya dedim hiç mi düşünmediniz arkadaş? Yani bunun ilerisi de var, yaşlısı da var.
Tabii tabii ben hep anlattım yani.
Muhtar arkadaşım benden bir yıl sonra ba-, kaydolmuş sayın izleyiciler.
Buyurun dedim arkadaş gelin kaydolun.
Ben bin dokuz yüz seksen üç yılında S S K girişim vardı. İşte görüyorsunuz. Yani S S K girişinin çok önemi var. Doğru mu efendim?
Tabii tabii çok.
Evet.
Eski dönem.
Evet. E, muhtarlara verilen aylık ödenek yeterli mi efendim?
Vallahi yeterli.
Yeterli değil mi? Emekli maaşında var senin sayın izleyiciler.
Yeter.
İşte biz yine de muhtarların e, daha aktif hizmet yapmaları için e, biraz daha yükseltilmesini istiyoruz değil mi efendim?
Vallahi yani sonuçta yet
Kaç kilometre Polateli'ne şimdi bizim e, bu şu köy, mahalle köyünüz?
Vallahi biz yedi kilometre diyoruz ama beş kilometre, yedi kilometre.
yedi kilometre. Evet. İl, e, il merkezine
Arada on beş kilometre.
on beş kilometre. Yakın sayın izleyiciler, buraya hizmet e, şu, e, acil olarak gelmeli. Yani yakın, uzak da bir köy değil, değil mi efendim?
Tabii tabii biz sonra bizim e, Bağarası köyü insanları çok böyle açık, her şeye böyle girişimci.
Evet. Güzel bir arkadaşlarımız var. Köye girdik arkadaşlar, çocuklar hele bizi öğrenciler orada bağ basın geldi diye e, şey yaptılar, alkışladılar. İşte insanlar artık yani köylünün de halinin e, yukarılara iletilmesini istiyor değil mi efendim?
Tabii canım he.
Evet. Evet sayın izleyiciler, e, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün de Kilis ili Polateli ilçesi Bağarası Köyü Muhtarı Mürsel Oğuzbey ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yaptık. Kendisi de muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz ve Türkiye Demokratlar Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun, hoş geldiniz.